Başım ağrıyor, sırtım ağrıyor. Dedik ki çocuktur geçer, doktora götürüyorsun, ağrı kesici, antibiyotik geçmiyor. En son bir pazar günü şiddetlenince hastaneye götürdük. Kan tahlilleri geldi 2-3 saat sonra. Doktor dedi ki, son sözü söylemek bana düşmez ama gördüğüm kadarıyla sizin kızınız lösemi, yani kan kanseri. Allah evlerden ırak etsin. Konduramıyoruz değil mi? Herkesin çocuğuna olur, bize olmaz. Hani lösemi reklamlarını görüyoruz ya, Türkiye'de olsa olsa 70-80 tane vardır diyorsun. Ama hastaneye ambulansla gittik Bursa'ya. Yüzlerce, binlerce çocuk var lösemi. Neden? Ben herkese gıda takviyesi tavsiye etmişim, kullandırmışım. 6,5 yaşındaki kızıma kullandıramamışım. Uygulama noktasında bir problem var. O anda hani 15 gün hastaneye yatıyoruz, bütün hayatımız alt üst oluyor ya. Tam 25 ayımız hastanede geçti bizim. 25 ay yoğun bir kemoterapi dönemi. Dışarıdan artık bir şey içiremiyorsun kemoterapi döneminde. Enerji sıfır. Dışarıdan bir şekilde biz bunu nasıl takviye ederiz, direncini nasıl artırırız araştırırken o dönemde birçok şey denedik. Serumlar, şunlar bunlar ama uygulayamıyorsun. Çünkü damara girdiği anda reaksiyonla kemoterapi etkisi verebiliyor. Daha güvenli bir gıda takviyesi lazımdı. O zaman en büyük şanslarımızdan bir tanesi. Tabii internete giriyoruz. Ne var karşımızda? Saçma sapan o kadar çok şey yazıyorlar ki. Ben özellikle One More'la ilgili, ürünlerle ilgili internette bilip bilmeden ezbere o kadar karalayan, cahilane şey yazan, olumsuz şey yazan kimseye hakkımı bu dünyada da ahirette de helal etmiyorum. <clears throat> Çünkü ben o yorumlara takılıp kalsaydım bugün kızım belki hayatta olmayabilirdi. En büyük şansım neydi? Mustafa Özdemir'le daha önce tanışıyor olmamdı. Bize bantlardan bahsetmişti aslında da biz de çok da önemsememiştik. Aradım, sağ olsunlar Murat Dal'la birlikte ertesi gün Bursa'ya hastaneye geldiler. Bantları anlattılar. Hatta bir paket bant bıraktılar. Dediler acilen kızına yapıştır. Bir bant ne yapabilir? Değil mi? İlk gördüğümüzde aklımıza gelen şey. Biz yapıştırdık. Manzara şuydu. 4 aydır kemoterapi alıyoruz. Gözünü dahi açamıyor. Yaşayıp yaşamadığını sadece başındaki cihazdaki verilerden görüyorsun. Öyle bir durumdayız. Hani kulağını dayıyorsun ya, yaşıyor mu yaşamıyor mu? O seviyedeyiz artık. Ve 8 ay daha yoğun kemoterapi alacağı bir dönem. Ben gittim, gider gitmez bantı yapıştırdım belinin arkasına. Doktorların da görmeyeceği bir yere. Ne diyeceklerini bilmiyoruz çünkü. Bekliyoruz ki bir hafta 10 güne kadar bir değişiklik olur bizde. Olursa güzel olur. Tam 2 saat sonra kız gözünü açtı. Babiş dedi, babiş.
Üçüncü saat yatağın üstünde oturmuş, elinde karaoke mikrofon şarkı söylüyor bize. Biz o mutluluğu bir düşünseniz de karı koca nasıl ağlıyoruz sarılıp sarılıp. Attım hemen ses dosyalarını ama bizim evimizde bayram oldu. Dedim ki sen evet network'e kendini adadın ama bu saatten sonra gıda takviyesini kime anlatacaksın? Kendi kızına faydan olmamış. Uygulamada pratik değil. Anneme kullandıramıyorum, babama kullandıramıyorum. Ama burada şimdi bant yapıştır, tamam bitti. Ve o günden sonra tedavimiz bitti. Şu anda eve geldik, okula başladı, normal hayatımıza geri döndük. Ve ben One More'da organizasyon kurmaya gayret ettim, niyet ettim, istedim bunu yürekten. Ve bugün buradayız. Eğer böyle bir bantı Türkiye'ye getirmiş olmasalardı, dağıtımına yayılması için gayret verilmemiş olmasaydı bizim halimiz nice olurdu. Onlarca, yüzlerce çocuğun hali nice olurdu. O yüzden emekleriniz için lütfen milyonlarca ve binlerce kez sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız. İyi ki bu ailedeyiz. Gurur duyuyoruz, çok mutlu oluyoruz. Bugünden itibaren de biz de yüzlerce, binlerce insanın hayatına dokunmak için deli gibi anlatıyoruz. Anlatıyorum, diyorum ki nereden alacağım, kaça alacağım, diyorum ki onu ben bilmem. Nereden alıyorsan al ama orijinal ürün al. Çakma değil. Orijinali ne? One More International. Güvenli satın alma neresi? One More International Back Office. Doğru mudur? Lütfen taklitlerinden sakınınız. İyi olan her şeyin taklidi var. Dikkat edin. Asla ticari olarak bakmadım. İnsanlara sebep olmak lazım ilk başta.